Gel.
Cihangir.
Geleceğinizi bilmiyordum. Buyurun.
Cihangir. Neyi neden yaptığını anlıyorum. Biliyorum Cihangir. Kaan'ı korumak için yapıyorsun. Kaan zarar görmesini istiyorsun. Biliyorum.
İçimizdeki tek yalansız olan Kaan.
Yani her ne olursa olsun siz ikiniz birbirinizi korumalısınız. Birbirinize sahip çıkmalısınız, çıkacaksınız.
Artık ben de ondan bir şey saklıyorum. Bir gün gerçekleri öğrendiğinde kızacağı veya nefret edeceği insanlardan biri olacağım. Herkes gibi, sizin gibi. Kaan'a iyiliğin için sustum diyeceğim. Peki inanacak mı? Veya teselli olacak mı? Asla. Olmayacak. Ben kendimden biliyorum bunu.
İyi bir şey yapmaya çalışırken kötülüğe sebep olmak ne demek bunu en iyi ben bilirim Cihangir. Ben buraya İskender'e olanları duydum, ondan geldim. Onu
Duyduğunuz gibi olmadı. İskender'i öldürmedim. Öyle olsaydı mutlu mu olurdunuz?
tabii ki de hayır.
İskender yaşıyor. Bize veya bana ne yapmış olursa olsun ben bunu yapamam. Ben intikam için yaşamıyorum. Eren babammış. İskender babamı öldürmüş. İntikam almam gerekiyormuş. Ama ben öyle hissetmiyorum. Hissedemiyorum.
Öyle hissetmemene çok sevindim.
Ben tersini isterdiniz diye düşündüm. Yani intikam almamızı isterdiniz.
Değişiyoruz Cihangir. Biz de öğreniyoruz bir şeyler. Hayat öğretiyor.
Ben intikam değil, hayatta kalmak istiyorum. Elimde olan her şey gitti. Hafızam, geçmişim, sevdiklerim. Şimdi elimde olanları korumaktan başka bir çarem yok. Bunun tek bir yolu var. Halkayı yok etmek.
Bunu yapabilecek gücün var mı?
En azından deneyebilirim. Korkuyla besleniyorlar ya. Belki ben de onları korkutabilirim.
Nasıl olacak bu?
Halka insanlara sırlarını kullanarak kendine mahkum ediyor. O sırlar ortadan kalkarsa insanların halkadan korkacak bir sebebi olmaz. O zaman halka da olmaz. O sırları Altemur elinde tutuyor. Bir yerde saklıyor. Ona yakınlaşabilirsem, güvenini kazanabilirsem, herkesin ağzında olan bu halkanın cephaneliğini, halkanın sırlar odasını patlatabilirim.